Airfryer'ı ilk pişirme yapmadan önce biraz ısıtmak için programı açıyorum. Program düğmesi bu yanıp sönen düğme. Yanıp sönen düğme. Ona basıyorum. Görseller çıkıyor, resimler. Ne pişirecekse. Burada şimdi buz çözdürme var. İkinci sırada patates var. Patates kızartması. Üçüncü sırada tavuk var. Dördüncü sırada et var. Kırmızı et. Altta alt sıraya geçiyoruz. Karides var. Altta bir. Balık var. Sonra pasta mesela kek yapınca bir de sebze kurutma bölümü var. Biz patatese getiriyoruz. Yine aynı program seçme düğmesine basıp kaydırıyoruz onu. Bakın. Bakın dereceler değişiyor. Dereceler değişiyor. Mesela böyle sırayla geçiyor. Hı. Biz tekrar başa dönüyoruz. Patates. Patatese basacağız. Pişsin diye ok işaretine basıyoruz. Pişirme başlasın diye. Bastık. Şimdi 10'da ısıtma yapıyor. Ekle dediğinde patatesi ekleyeceğim. Add işareti çıkınca, add yazısı çıkınca çekiyorum hazneyi, patatesi ekliyorum. Ben hepsini doğramadığım için. Dur. Ha, şöyle yağımı da üstüne böyle sıkıyorum. Zeytinyağını da patateslerin üstüne sıkıyorum. Sonra şöyle bir çalkalıyorum. Sonra yerleştiriyoruz. 15 dakikalık. Şimdi pişirme süresi başladı. Turn yazısı çıktığında hazneyi çıkarıyoruz, çekip şöyle bir sallıyoruz ki alttakiler de daha iyi kızarsın. Çevir demek turn. Tekrar takıyoruz, başlıyor. Ara ara pişti mi diye bu hazneyi çekip bakabiliriz. Bakıyorum. Biraz daha sallayabilirim. Tekrar yerleştiriyorum. 3 dakika. Evet, hazır. H harfimiz yandı. Hazır demek. Çıkarıyorum. Tabağa alıyorum. Benimki biraz az olduğu için daha önce 2 dakika önce aldım. Ama hani 3 patates, 3 küçük boy patates yeterli oluyor. Yine patates programını alıyoruz. Program düğmemiz bu. Bakın, değiştirme düğmemiz, patatesi alacağız. Şimdi yine buz çözdürme. Şimdi patatese geçiyor. Programı başlatmak için de ok işaretini basıyoruz. Başladı. Sıcak olduğu için hemen ekle diyor. Patatesi ekledim.
Yağını sıktım. Yağdanlığım burada. Yağı da sıktım. Salladım. Koyuyorum.